Bir zamanlar Anadolu'nun küçük bir köyünde zorluklarla dolu bir hayat süren Ali adında genç bir adam yaşardı. Ali'nin hayatı, köyün sert iklimi ve fakir koşulları nedeniyle oldukça zordu. Ancak Ali, zorlukların üstesinden gelmek için içindeki cesareti bulmaya kararlıydı. Bir gün köyün yaşlı bilgesi Ali'yi yanına çağırdı ve ona önemli bir ders vermek istedi. Yaşlı bilge, "Evlat," dedi. "Hayat değişimle doludur. Rüzgarın yönü nasıl değişirse zamanlar da öyle değişir. Önemli olan bu değişime ayak uydurmaktır. Cesaret, korkuyu aşmak ve yeni fırsatları görebilmektir. Bu sayede bolluk ve bereketi hayatına çekersin." Ali, bilgenin sözlerini derinlemesine düşündü. Ertesi gün, köydeki zeytin ağaçlarının bakımı için köylülerle birlikte çalışmaya başladı. Zeytin ağaçları, köyün en değerli varlığıydı ancak yıllardır ihmal ediliyordu. Ali, köylüleri cesaretlendirdi ve onlara ağaçların bakımının köyün geleceği için ne kadar önemli olduğunu anlattı. Kısa sürede köyün zeytin ağaçları tekrar canlanmaya başladı. Ağaçların dalları bereketli zeytinlerle dolup taştı. Köylüler, Ali'nin liderliğinde cesaret bulmuş ve değişime ayak uydurmuşlardı. Ali, sadece zeytin ağaçlarını değil, köyün kaderini de değiştirmeyi başarmıştı. Ali'nin hikayesi, köy halkına ve ziyarete gelen herkese ilham verdi. Zamanların değişkenliğini kabul etmek ve cesaretle hareket etmek, fırsatları görmeyi ve bolluğa ulaşmayı sağlıyordu. Ali, bu yolu açmış ve köyüne ışık tutmuştu. Onun sayesinde köyün halkı geleceğe umutla bakmayı öğrendi. Ve böylece Anadolu'nun küçük köyü, Ali'nin cesaret ve değişim aşkıyla yeni bir dönemin kapılarını aralamış oldu.